İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Herkese merhaba, ben Bedirhan. Şok Market otuz Nisan yani yarın indirimli ürünlerinin kataloğunu yayınladı. Ben de sizler için hemen hazırladım. Bakalım hangi ürünler indirimde. Ama lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Efendim Mon Amor markasının avokadolu el kremi yüzde yirmi beşlik bir indirimle kırk dokuz T L ile bizleri bekleyecek. Çift kişilik pike seti geliyor. Bir adet çift kişilik pike, iki adet yastık kılıfı dört yüz doksan dokuz T L. Renforce markasının çift kişilik nevresim seti geliyor. iki yüz santime iki yüz yirmi santim ebatlarında dört yüz kırk dokuz T L. Visko dolgulu yastık geliyormuş efendim. Yıkanabilir dış kılıfı varmış ve bu kılıf boynun şeklini alıyormuş. yüz doksan dokuz T L adet fiyatı. Kadın viskon pijama takımı geliyor. Kurdele aksesuarlı, e, small, medium, large ve X large bedenleri var. üç yüz kırk dokuz T L. Yine kadın viskon pijama takımı var. Dantel detaylıymış bu. üç yüz kırk dokuz T L. İkili kadın transparan çizgili silip geliyor yetmiş beş T L. Dantelli bralet diyor sanırım sütyen seksen seksen beş bedenleri var. Adet fiyatı yüz T L. İkili kadın dantelli boxer geliyor yetmiş beş T L. Bornoz seti geliyor efendim. Bir adet bornoz olacak. Bir adet baş havlusu ve bir adet de, e, havlu terlik olacak. Farklı renk ve desen seçenekleri yüzde yüz pamuk dört yüz doksan dokuz T L. Kadın çift tokalı triko terlik geliyor. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numaraları olacak. iki yüz yetmiş dokuz T L. Yine kadın yüksek tabanlı tokalı terlik geliyor. otuz yediden kırka kadar numaraları mevcut. Siyah renkli yüz on dokuz T L. Efendim Emboss markasının banyo paspas seti geliyor ikili kaymaz tabanlı iki yüz altmış dokuz T L. Sinbo'nun halı koltuk yıkama makinesi geliyor iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. yedi parçalık tencere seti geliyor. on sekiz santim tencere, yirmi iki santim bir başka tencere, yirmi altı santim tava, bakalit saplar yanmaz yapışmazmış bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Schafer markasının makarna tabağı geliyor yirmi beş santim seksen dokuz doksan beş fiyatı olacak. Seramik baharatlık ve saklama kabı geliyor on ve on üç santim ikilinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. Akdeniz markasının aile boyu çaydanlığı geliyor iki litre alt bir litre üst altı yüz doksan dokuz T L. on sekiz parçalık seramik çay seti geliyor beş yüz doksan dokuz T L. altı adet çay bardağı, altı adet çay tabağı ve altı adet pasta tabağı içinde oluyor. Efendim ahşap kapaklı renkli seramik sunumluk ve kahvaltılık seti geliyor. dokuz parçadan oluşuyor iki yüz kırk dokuz T L. Hasır tepsi çeşitleri geliyor. Adet fiyatı yüz on dokuz T L.
Üçlü dikdörtgen saklama kabı olacak. Ee, Üçlünün fiyatı elli T L. İkili konik kova geliyor patates soğan için üç yüz yetmiş dokuz T L. Blender ve mikser kabı geliyor. bir buçuk litre kapasiteli sıçramaz silikon kapağı var. Ve karıştırma kabı geliyor dört litre elli dokuz doksan beş adet fiyatı bunların. Efendim rende, kesici, doğrayıcı, çırpıcı, bu gördüğünüz görseldeki ürünlerin her biri adet fiyatı elli T L. İkili kurulama havlu seti geliyor nakışlı, adet fiyatı yetmiş beş T L. Yuvarlak badya altı litrelik var. E, yuvarlak süzgeç dört buçuk litrelik ve kare badya var. Her birinin adet fiyatı elli T L. Altılı sivit şeffaf saklama kabı geliyor. Renkli kapaklı hepsi yüz yirmi dokuz T L. Efendim şimdi Paşa Bahçe'nin ürünlerine geçtik. Güzel indirimler bizi bekliyor. Koronso üçlü meşrubat bardağı beş yüz cc üçlünün fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Korosno üçlü su bardağı yüz altmış dokuz T L üçlü. Kapaklı servis kasesi yüz yirmi dokuz T L. Üçlü su bardağı yüz dokuz T L. Yine Paşa Bahçe'nin Rain dörtlü kasesi yüz on dokuz T L. Paşa Bahçe'nin üçlü meşrubat bardağı yüz on dokuz T L. Arı sütlü pirinç unu var iki yüz gram kırk T L. Mon Amor markasının leopar desen kapaklı lip gloss'u yüzde otuz indirimle altmış dokuz doksan. Pia leopar desenli makyaj çantası yüz yirmi beş T L. Agis markasının Rolon Sir ağdası hassas ciltler için pudralıymış otuz dokuz elli. Pia'nın leopar desenli tokası ikilisi yüz dokuz T L. Derbi'nin Lady tıraş bıçağı ikili bıçak beş adet var içinde otuz sekiz doksan. Derbi'nin tıraş bıçağı var üç bıçaklı onlu paket fiyatı yüz on altı T L. Agis'in yüz ağda bandı yirmi sekizlisi yirmi dokuz elli. Doğu'nun sabun çeşitleri otuz T L adet fiyatı. Agis ağda bandı çeşitleri elli beşli paket otuz dokuz elli. Agis'in ağda pudralı boncuk iki yüz yirmi gramı seksen dokuz doksan. Mintax'ın yüzey temizleme havlusu yüzlüsü altmış dört elli. Dalin bebek şampuanı yüz dokuz T L yedi yüz mililitre. Bingo Fresh pembe düşler yüzey temizleyicisi iki buçuk litresi altmış dokuz T L. üç nokta iki yüz kırk mililitrelik Domestos çamaşır suyu dağ esintisi yüz otuz dokuz T L. Efendim şimdi kasa arkası indirimlerine geçtik. yirmi beş T L ve üzeri yaptığınız her alışverişinizde bu indirimler geçerli olacak. Kellogg's Coco Pops topları bir kilogramı yüz seksen T L'den doksan dokuz T L'ye düşüyor. Tahsildaroğlu lokum kıvamında klasik beyaz peynir beş yüz gram yüz doksan T L'den yüz yirmi dokuz T L'ye düşüyor. Ülker Cheesy Kraker altılısı altmış beş T L'den kırk beş T L'ye düşüyor. Sleepy bebek bezi çeşitleri yüz kırk dokuz T L'den seksen beş T L'ye düşüyor.
Omo Express Fresh sıvı deterjan çeşitleri ise iki yüz kırk dokuz T L'den yüz kırk dokuz T L'ye düşüyor adet fiyatı. Kasa arkası indirimleri bitti. Diğer indirimlere devam ediyoruz. Bu arada ne alırsan yirmi beş T L indirimi var o videonun en son kısmında. Pek Food'un peynirli susamlı çıtır böreği dört yüz gramı seksen yedi elli. Sütaş tam yağlı beyaz peynir doksan dokuz T L beş yüz gram. Mis lor peyniri beş yüz gramı otuz beş elli. Mis ayran tam yağlı bir buçuk litresi otuz yedi T L. Mis kaymaklı yoğurt bir kilogram elli iki elli. Danone Disney çıtırdat yoğurt doksan gram on dokuz doksan. Tuzlu kabuklu fıstık bir kilogramı yetmiş dokuz doksan. Çaykur Rize turist çayı bir kilogramı yüz doksan dokuz T L. Lipton Yellow demlik poşet çay yüz otuz dokuz T L yüz yirmilisi. Anadolu Mutfağı boldo pirinç bir kilogramı altmış yedi doksan. Golf Maraş'ımın sade ve çikolatalı dondurması beş yüz miligramı yüz yirmi dört T L. Ülker yaş pasta üç yüz doksan beş gram iki yüz kırk beş T L. Ülker Dankek pasta rulo pastaları adet fiyatı otuz dokuz doksan. İçimin probiyotik sütleri adet fiyatı yirmi iki elli. Lezita, Keskinoğlu, Erpiliç, Banvit ve pilinç köfteleri bir kilogramları otuz dokuz T L. Erpiliç, Lezita, Keskinoğlu, Gedik, Banvit pilinç markalarının acılı kebapları dört yüz gramı, her markanın dört yüz gramı bu arada kırk yedi elli. Kellogg's Special K Sade dört yüz yirmi gram yetmiş dokuz doksan. Mısır konservesi dört yüz gramı yirmi dokuz doksan. Gedik piliç köfte iki yüz kırk gram otuz bir elli. Cix'in Bubble Tea çayları var. Aromalı içecek bunlar üç yüz mililitreleri otuz beş doksan. Ülker Saklıköy üçlü paket fındık kremalı bisküvi bu kırk beş T L. Ülker kat kat çilekli ya da fındıklısı var altı elli olacak bu hafta. Ruffles ve Doritos ikili avantaj paket yetmiş dört doksan. Eticin tek lokmalık portakallı üçlü bisküvi kırk beş T L. Ülker Deluxe kakaolu gofret otuz beş T L. Cips Master markasının patates cipsleri yirmi dokuz doksan adet fiyatı. Fusti'nin karpuzlusu ve şeftalili iki yüz mililitre emellik içecekleri adet fiyatı on bir doksan. Gimi'nin üç litrelik içecekleri de indirimde. E, mandalinalı var, karadutlu ve limonatası var. E, üç litrenin adet fiyatı otuz dokuz doksan. Ülker Halley mini poşet otuz dört elli. Sprite ve Fusti Mango ananasın iki yüz mililitreleri bu hafta on dokuz doksan. Magnum mini dondurma çeşitleri yüz doksan dokuz T L. Efendim şimdi ne alırsan yirmi beş T L ürünlere geçtik. Epey bir ürün var. Bayağı avantajlı çıkacağımız bir hafta Şok Market'ten.
Disney'in milkshake'i var, çilekli ve vanilyalısı yirmi beş T L. Mis dilimli tam yağlı toz peyniri yetmiş beş gram yirmi beş T L. Mis çilekli yoğurt var ikili yirmi beş T L. Mis'in yağsız light sütü bir litresi var yirmi beş T L. Piyale'nin mantısı ve eriştesi de indirimde beş yüz gramı yirmi beş T L. Bezelye konservesi var Vatan markasının. Vatan'ın biberiye turşusu var indirimde. Domates rendesi yedi yüz gramı yirmi beş T L. Altın Kırıç'ın kefirleri de indirimde, meyveli olanları adet fiyatı yirmi beş T L. Doktor Oetker hamur kabartma tozu on beşlisi yirmi beş T L. Beyaz sirke iki litre Vatan markasının yirmi beş T L. Tada kaşarlı sus salamlı sandviç yüz otuz gram yirmi beş T L. Lestah markasının beton sandviç çeşitleri yirmi beş T L adet fiyatı. mister No'nun yani Dardanelto'nun markası bu da. Sandviçleri indirimde, adet fiyatı yirmi beş T L. Birçok markanın dana Macar salamları altmış gramlık olanları bu hafta yirmi beş T L, iyi bir indirim bu da. Elit'in çikolataları indirimde, adet fiyatı yirmi beş T L. Eti Benimo çikolatalı yirmi beş T L seksen gramı. Maret ve Pınar Keyifle marka, markalarının hindi sosisi yüz otuz gramları yirmi beş T L bu hafta. M and M's markasının fındıklı çikolatalı draje şekerleri yirmi beş T L. Choco Prens midisi yirmi beş T L. Çerezza'nın mısır cipsleri yirmi beş T L. Polonez markasının dana jambonu elli gramı yirmi beş T L. Haribo'nun bütün ürünleri yirmi beş T L yüz otuz gramlıkları. Ülker Napoliten otuz üç gram yirmi beş T L. Nestle Damak Antep fıstıklı çikolatası yirmi beş T L. Amigo mısır kaburgası iki yüz gramı yirmi beş T L. Haribo ekşi miksi yüz on beş gramı yirmi beş T L. Elit'in şemsiye çikolatası yirmi beş T L. Ülker çikolatalı fındık rüyası yirmi beş T L. Çerezza popcorn yine bu indirimde. Ülker Taç Kraker üçlüsü yirmi beş T L. Ülker Karamio karamelli kare çikolata yirmi beş T L. Ülker çikolatalı portakallı tart yirmi beş T L. Ülker hanımeller çeşitleri indirimde yirmi beş T L. Ülker'in dankek lokmalık çeşitleri indirimde yirmi beş T L. Tadella otuz gram yirmi beş T L. Ülker Albeni atıştırmalık yirmi beş T L. Ülker dokuz kat Hindistan cevizli yirmi beş T L. First Sensation tropikal ve çilekli sakızları yirmi beş T L. Ülker Cheesy çıtır çeşitleri yirmi beş T L. Ülker Dido kare çikolata yirmi beş T L. Cips'in bakliyat cipslerinin adeti yirmi beş T L indirimde. doksanlı Baby Turco ıslak havlu zeytinyağlı bu yirmi beş T L.
Hero Baby'nin çeşitleri de indirimde yirmi beş T L. Unibaby aile ıslak mendili doksanlı indirimde yirmi beş T L. Falım'ın karışık meyveli ve çilekli sakızları beşli seti yirmi beş T L. Sanino maksimum beyazlık diş macunu yetmiş beş mililitre yirmi beş T L. Mon Amor'un oje çeşitleri yirmi beş T L. Aynı markanın el kremi yetmiş beş mililitre yirmi beş T L. Derby'nin Samurai Platinum tıraş bıçağı üçlü bıçak bu yirmi beş T L. Experdent kürdanlı diş ipi ellili yirmi beş T L. Mon Amor aseton yirmi beş T L. Mintax temizlik eldiveni yirmi beş T L. Experdent ikili diş fırçası yirmi beş T L. Familia Plus çekal mendil yüz ellili yirmi beş T L. Mon Amor'un Lips Cure, e, lip balmları adet fiyatı yirmi beş T L. Üçlü Mintax lavabo açıcı yirmi beş T L. İkili Mintax Comfort sünger oluklu bunlar yirmi beş T L. Peluş'un okul toka çeşitleri yirmi beş T L. bir litrelik Mintax cam temizleyici yirmi beş T L. Paşabahçe Casablanca bardak yirmi beş T L. Paşabahçe meze kasesi on yedi santim yirmi beş T L. Paşabahçe'nin beş yüz mililitrelik şişesi yirmi beş T L plastik kapaklı. Arko krem yağlı yirmi cc yirmi beş T L. Paşabahçe frezya tatlı tabağı on altı santim yirmi beş T L. Efendim otuz Nisan yani yarın raflarda yerini alacak bu indirimler altı Mayıs'a kadar geçerli olacak. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ben, e, özenle hazırlamaya gayret ettim. Fiyatları üç kere kontrol ettim sizler için. Lütfen emeklerimi heba etmeyin. Sizlere güveniyorum. Abone olmayı, bir emoji de olsa yorum bırakmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bu ve benzeri indirimlerden ilk siz haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.